Domates mi eksem, biber mi eksem, karpuz mu eksem, mısır mı eksem, buğday mı eksem? İnanın bu Bursa'daki değil, Türkiye'deki bütün çiftçilerin kafasında olan önemli sorulardan bir tanesi. Ne oldu biliyor musunuz? O pasta var ya, Türkiye Cumhuriyeti'nin o var olan yüz ölçümü. Bu pastadan o 50 dönümlük araziyi biz çöpe attık. Ödemesinin belli olduğu, ürünün standartlarının belli olduğu, tahsilinin belli olduğu, cezai şartlarının belli olduğu, kontrat bazında üreticiyle sanayiciyle kafa kafaya veya karşı karşıya mahkeme salonlarında getirmeyecek bir sistem geliştirdik.
Sencer Bey, gıda fiyatları bu kadar yüksekken, hatta dünyanın en yüksek gıda enflasyonuyla karşı karşıya kalmışken Türkiye, Türk üreticisi niye para kazanamıyor, niye kâr edemiyor?
Çok güzel. Çoğu insanın da kafasının karıştığı yer tam da burada. Türkiye'de çok büyük bir ısraf ve fikri olup bilgisi olmayan binlerce insan sürekli neden olduğunu araştırmayıp fikriyle bir cevap veriyor. Burada söylenen tam doğru olmayan, yani sebep sonuç ilişkisi içermeyen bir girdi fiyatı mevzusu var. Yani girdi fiyatlarını ucuzlatırsanız Türkiye'de gıda ucuzlar. Bugün baktığınız zaman eskiden bunda mesela 5 sene önce, 6 sene önce neyse Türkiye'deki dizel motorin fiyatları Avrupa'nın 2 katıydı. Şu anda Avrupa'nın çok altında. Avrupa'nın altında mazot fiyatı olmasına rağmen gıdamız bu 5 sene içinde ucuzlamadı, arttı. Girdi fiyatımız düştü. Oransal olarak düştü. Yani mazot fiyatı Türk lirası bazında mesela altına vurun, dolara vurun, düştü. Demek ki girdi fiyatları birebir şu aşamada etki etmiyor. Tabii ki etki edeceği bir gün olacaktır. Ama bu şuna benziyor. Siz geminin altına 10 metrelik bir delik açmışsınız. Bir yandan da o delikten giren suyu bir tane kovayla dışarı atmaya çalışıyorsunuz. Mazotun bu işin içerisindeki payı çok küçük ama plansız, programsız üretimin buradaki payı çok yüksek. Şimdi sıkı durun ve iyi dinleyin. Türkiye tarımını bir pasta olarak düşünün. Tamam mı? Ve bu pastanın üzerinde bir alanımız var. Bu alanda biz tarımsal üretim yapıyoruz. Ne oluyor? Bakın ben Bursa'nın en büyük çiftçilerinden, toprak işleyen insanlarından biri olarak şu anda yazın ne ekeceğimi bilmiyorum. Açık ve net söylüyorum. Ben bilmiyorum. Domates mi eksem, biber mi eksem, karpuz mu eksem, mısır mı eksem, buğday mı eksem? İnanın bu Bursa'daki değil, Türkiye'deki bütün çiftçilerin kafasında olan önemli sorulardan bir tanesi. Tabii ki kuru tarım yapanları vesaire istisna. Yani böyle bir opsiyonu, böyle bir seçeneği olanların bilmedikleri net bir soru. Tam da burada işte kumar devreye giriyor. Şöyle, geçen sene karpuz çok zarar etti, domates para etti, fasulye çok iyiydi, biber kötüydü. Bu söylediklerin hepsi doğru bu arada.
İşte patates, soğan rezil rüsva oldu. Demek ki biz ne ekelim? En çok ne para kazandı? Fasulye veya domates. Hayda hurra domates ekmeye giriyor. Şimdi düşünün, karpuz çok kötü gitti ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Benim 50 dönüm tarlam var. Yan komşumun 50 dönüm tarlası var. Fiyatlar o kadar düştü ki ben tarlamı toplamadan, çünkü toplama maliyetinin de altında bir fiyat veriyor. Toplamadan tarlamı sürdüm. Soğan için aynı şey geçerli, patates için, bir sürü ürün için aynı şey geçerli. Ne oldu biliyor musunuz? O pasta var ya, Türkiye Cumhuriyeti'nin o var olan yüz ölçümü. Bu pastadan o 50 dönümlük araziyi biz çöpe attık. Şimdi diyoruz ki meraları yeniden açalım, ıslah edelim, kullanalım. Evet doğru ama bir dakika. Önce var olan arazilerimizi verimli kullanmanın peşinde koşmamız lazım. Yani biz o 50 dönümde fuzuli karpuz ekeceğimize biz çok ihtiyaç duyduğumuz X başka bir ürünü ekseydik, Türkiye'nin ihtiyacı olan bir ürünü ekseydik, o zaman yan taraftaki karpuzcu da para kazanır, ben de 50 dönümümden para kazanmış olacaktım. Yani bahsettiğim konu şu: ne ekersek ekelim. Bir, ne ekeceğimizi bilmiyoruz çünkü ihtiyacı bilmiyoruz. İki, Türkiye'nin üretim potansiyelini bilmiyoruz çünkü hiçbir sayım yapılmadı. Bu arada Sayın Tarım Bakanı çok komik bir şey yaptı. Ben komik görüyorum artık. Sayım yapacağız diye çıktı yola. Benim babam da işte yıllar sonra çiftçi kayıt sistemine dahil oldu ve ona bir tane mesaj gitmiş. İşte E-Devlet'ten şuraya tıklayın, E-Devlet'ten sayımınızı girin. Yani sayımı onlar yapmıyorlar. Yine çiftçi beyanına dayalı bir sayım yapıyorlar. Bu tamamen atmasyona giriyor. Yani adam zaten kaçak küpesi çekmecedeyse hala o kaçak küpeleri sanki var olan hayvanmış gibi gösterecek. Zaten bunu yapan adamın şu anda başka bir motivasyonu yok. Yani sayım yerinde fiilen yapılması gereken sayımdan bahsediyorduk. Sayın Bakan şöyle bir anlayışı var. Ya diyor, biz ev ev gidip sayım yapmıyoruz. İnsanlar da doğduğu zaman ve öldükleri zaman bunlar bildiriliyor. Ya evet ama işte insanlarla tarımı bilmediğiniz zaman böyle bir denklem kurabilirsiniz. Çok da hoş görülecek, iyi niyetle yapılmış bir hatadır ama asla ve katten size sonuç vermeyecektir. Burada biz ne ekeceğimizi, ne kadar ekmemiz gerektiğini, ne kadar ekildiğini, ekimlerin ne kadarının, bütün dünyanın yaptığı şeyler bunlar bu arada, tamamlandığını, Güney Yarımküre'de aynı ürünlerin, onlar çünkü bizim yazımız onların kış, yani onların yazıyla bizim kışımız ters olduğu için bakalım diğer ülkelerde nasıl gitmiş. Bunların hiçbirinin bilgisi bizim çiftçimize paylaşılmıyor. Ve dolayısıyla hiçbir sözleşmeli tarıma da uyulmuyor. Çünkü uydurabilecek altyapımız olmasına rağmen irade ne yazık ki hükümette yok. Bu irade yok. İstemiyorlar bunu. Yani isteseler yapılabilecek bir şeyi yapmıyorlar.
Dolayısıyla ben bunun hem nasıl yapılacağını çok iyi biliyorum, nasıl yapılması gerektiğini sahadan olduğum için bilerek bu işe giriyorum ve ben şunun garantisini verebilmek zorundayım bu denklemi düzeltmek için. Kardeşim benim şu kadar ton patatese ihtiyacım var. Aha da üreticilerim burada. Patatesi işleyecek olan sanayicinin verdiği fiyat da şu. Bölgelere göre farklı fiyatlar olabilir, fark etmez ama bir üretici mesela bir ticaret borsasına gittiği zaman patates kontratı şu kadarmış fiyatı, ödemesinin belli olduğu, ürünün standartlarının belli olduğu, tahsilinin belli olduğu bir dünyada cezai şartlarının belli olduğu, kontrat bazında üreticiyle sanayiciyle kafa kafaya veya karşı karşıya mahkeme salonlarında getirmeyecek bir sistem geliştirdik. Bu sistemi sizlerle zaman içinde paylaşacağız ama şunu bilmeniz gerekiyor ki üretici hakkını savunduğu zaman mahcup olmamalı. Sanayici üreticiyle karşı karşıya bir uzlaşamamazlık olduğu zaman ticarette bu her zaman mümkündür. Kalp kırmadan, gönül kırmadan rahatlıkla çözebilecekleri bir sisteme dönmesi lazım Türkiye'nin. Ne kadar ürün ekildi, ne kadara ihtiyaç vardı. Açığa ekimi yok etmemiz lazım. Yani kumarı ortadan kaldırmamız lazım. Demeye çalıştığım şey şu. Siz ne kadar ürün ekildiğini bilmezsiniz. Ne kadar istendiğini bilmeden çiftçinin tamamıyla kendi kararıyla ekilişi serbest bırakır. Ondan sonra da günün sonunda domates fazlalarını sokaklara atıp ama başka bir ürünün eksikliğinden dolayı da ithalat yapmaya devam ettiğiniz sürece değil mazotu ucuzlatmak, değil gübreyi bedavaya vermek, değil krediyi bedavaya vermek, ne yaparsanız yapın siz girdi fiyatlarıyla değil, siz arzla talebi önce dengelemeniz gerekirken bütün bu yan işlere kafa yorduğunuz için gıda fiyatlarını düşüremezsiniz. Gıda fiyatının düşmesi için ihtiyaç ve üretimin net olması gerekiyor.